Ay. <laughs> Sıkı tut Ada. Ay kızım benim. Çok güzel oldu ya. Ada bu ne ya? Senin arkadaşın mı var? Kim bu? Bu senin arkadaşın mı? Birlikte tahterevalliye mi biniyorsunuz siz? Mete mi? Onun ismi... Aa, Ada bunun ismini Mete diyor. Mete koymuş. Mete ve Ada tahterevalliye biniyorlar. Ada. <laughs>